İskenderun Özel İKEM Koleji İşbirliği'nde gerçekleştirilen Benim Mavi Düşlerim projesinin ürünü olan seramik uygulamasının açılışını onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum. Daha kendinden emin, ne istediğini bilen, hedefleri için cesaretle hareket eden, bilgili, görgülü, yaşamı seven ve yaşatmayı görev bilen, sevgi dolu, sanata ve sanatçıya değer veren bireyler olarak yetiştirerek sizlere büyük bir mutluluk ve heyecan içerisinde tekrar takdim edebilmek için gayret göstermekteyiz.
Öğrencilerimi, İKEM Koleji'nin de e, öğrencilerine böyle bir projede birlikte hareket ettikleri için tebrik ediyorum. Okulların hiçbirinden bir farkı yok. Öğretmenlerimizin hiçbirisinden birini ayırt etmek gibi bir düşüncemiz zaten olamaz. Biz bu e, ülkeye düzgün, ahlaklı, terbiyeli, bu ülkeyi daha ileriye taşıyacak öğrenciler yetiştirmek için hepimiz varız. Onun için böyle bir sosyal sorumluluk projesinde bölgemizdeki bir okulumuzla birlikte Özel İKEM Koleji'nin bir projesini gerçekleştirdiniz. Bu birlikteliğimiz bundan sonraki yıllarda da sürekli devam edecek. Hürriyet İlköğretim'in herhangi bir ihtiyacı, bize ihtiyaç duyduğu her noktada biz Hürriyet İlkokulu'yla birlikte her zaman yanınızda olacağız. Bunu da ifade etmek istedim.
Koleji olarak bir projeye imza atmak istedik. Bize seçtiği ve e, bizim gelip gördüğümüz resim öğretmeni olmayan ve buna ihtiyacı olan bir okul belirledik. Hürriyet İlkokulu. Ve Hürriyet İlkokulu'na belirlediğimiz proje ile Mavi Düşlerin projesini e, yaklaşık elliye yakın öğrenciyle bu çalışmayı yaptık. İKEM Koleji Sanat Atölyesi'nde başladık. E, elli beş tane seramik işi çıkardık. Bunun on iki tanesi e, lise, Anadolu Lisesi. Bunun otuz tanesi Hürriyet İlkokulu ve geri kalanını da seramik kulübümüzle, İKEM Seramik Kulübü'yle devam ettik. Çalışmamız bir ay sürdü, montaj çalışmamız. Montaj çalışmasında da bütün öğrencilerle boyamayı tamamladık. Hürriyet İlkokulu'na hayırlı uğurlu olsun diyorum.